Evet, işletme körlüğü dediğimiz sorunlara alışarak giderek hiç e, fark etmemek bir takım şeyleri.
Hmm.
Bununla ilgili ben e, hep saatle ilgili bir benzetme yapıyorum. Bunu gene yapmak istiyorum. E, diyelim ki e, saatinizi yıllardır takıyorsunuz ama saatinizin e, göstergelerine, göstergelerinin e, Roma rakamı mı, normal rakam mı, çizgi mi, e, ne olduğunu sorduğum zaman insanlar buna cevap veremiyor.
Evet.
Size soruyorum mesela, saatiniz normal rakam mı? E, Roma rakam mı?
Şu an şu an şu anda yani <laughs> bakmadan e, Ro- no- Roma rakamı.
Evet, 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 evet. Bakın, evet.
Evet. <laughs> Roma rakamı.
Evet, insanlar e, bu örneği şunun için veriyorum. Yani artık onunla bütünleşiyorsunuz. Giderek e, yeni alan saatin içindeki bütün her şeyi söyleyebiliyor. Ama bir müddet geçtikten sonra sadece zamana bakıyorsunuz saate.
Hmm.
Yoksa e, saatin e, göstergelerinde rakamlara şuna bunu unutuyorsunuz, fark edemiyorsunuz.
Evet.
İşletmelerde de böyle. Bir şeyden sonra tabii sorunları görememe, körlük başlıyor.
Körlük başlıyor.